Romantik komedi filmlerini ortalama bulan birisiyle henüz karşılaşmadım. Karşılaştığım insanlar ya çok severlerdi ya da nefret ederlerdi. Bugün romantik komedi filmlerinin neden bazı insanlar tarafından çok sevildiğine değineceğiz. Hadi başlayalım.
My need is such, I pretend too much. I'm lonely, but no one can tell.
Romantik komedi severleri üç başlık altında inceleyeceğiz. Neden üç başlık bilmiyorum. T Y T Türkçe konu anlatım videoları gibi olmasını istedim. Bunlardan birincisi yalnız insanlar, ikincisi yalnızlığı tercih eden insanlar, üçüncüsü ise aşk insanları. Yalnız insanlarla başladığımızda yalnızlıkla alakalı birçok film olduğunu görüyoruz. Çünkü sinema bana kalırsa bir bakıma yalnızların işidir. Eğer kronik yalnızsanız, ne yaparsanız yapın içinizde hep bir ümit besen yatıyorsa bir türlü bir ilişkiye başlayamıyor. Hatta ilişkiyi bırak kendi öz saygınızı kimse beni sevmeyecek düşüncesiyle düşürüp zamanla ruhani bir yalnızlığa sahip olduysanız, evet, size verilen isim tam olarak bu. Peki bu insanlar neden romantik komedileri sever? Cevap çok basit. Yalnızsın.
Öyle mi olmuş kanka?
Varlığını hissedemediğimiz şeyleri başka insanların hayatında görmek bazen bir sigara yaktırır, bazen de o boşluğu doldurur. Aşk güzel şeydir ama bu insanlar aşkın her zaman güzel yönünü görmeye odaklanırlar. Zaten aşkın kusursuz olduğunu ve sadece kusursuz insanlar için olduğunu düşündüklerinden yalnızlardır. Aşkı da kusursuz gösteren şeylerden birisi de romantik komedi filmleridir. Sürekli kendi kusurlarını görmek insanı bir süre sonra delirtir. Herkes için birisi vardır bu dünyada. Canınızı sıkmayın. Eğer <clears throat> bile kendine birisini bulduysa siz de bulursunuz. Ha, size kalkın atlı nokta olun da demiyorum. O biraz çok eşlik gibi olurdu. Sadece doğru zamanı bekleyin. Doğru insan yanlış zaman sancısını çekmektense doğru insan doğru zamanın keyfini sürün. Yalnızlığı tercih eden insanlar. Bunun da cevabı basit. Bu insanlar ya görmüş geçirmiş ve ben böyle iyiyim ya kafasındadırlardır ya da çevrelerinde gördükleri aşk kavramının onların kafasındaki aşk kavramıyla uzaktan yakından alakası yoktur. Bence biraz daha hayalperesttir bu insanlar. O nasıl oluyor, bunun da hayalperestliği mi olur diyecek biri olursa da bu insanların beklentileri genelde yüksektir. Hani o kadar çok romantik komedi izlemişler ki illa birisiyle birbirlerine çarpacaklar ve kitapları yere düşecek. Sonra kitapları toplarken elleri değecek ve ilk görüşte aşk yaşanacak. Sonra çocukları olacak. Dur biraz ileri gittim. Sonra yok olmadı. Sonra tabii ki de hayır. Bazı insanlar aşkı bir ihtiyaç olarak görmezler. Aşk onlar için olsa da olur, olmasa da olur ama eğer olacaksa en iyisinin olmasını isterler. Bu nedenle beklentileri yüksektir ve genelde doğru insanı bulana kadar da gereksiz insanlarla zaman harcamazlar. Hadi yalnızları anladık, sen neden romantik komedileri seviyorsun diye sorarlarsa adama verilecek cevap belli. Hopeless romantiyim ben. Bu ne demek oluyor? En iyisini beklersin. Bazen sana en iyisini yaşatacağını sandığın insanlara kanar, onlarla hayatının en önemli kısımlarını paylaşırsın. Çoğu zaman başarısız olursun ama daha öncesinde de dediğim gibi herkes için birisi vardır ve dünyada hala saygılı, aşka bir o kadar inanan ve sevdiği kişi için elinden geleni yapan insanlar vardır. Olmadığını düşünüyorsanız da bu dünyada size en az zarar verecek şeyin inanmak olduğunu unutmayın.
Aşk bazı insanların da içinde vardır. Sevgiyi paylaşmaktan asla gocunmazlar. Böyle insanları göz önünde bulundurduğumuzda aşkla alakalı hiçbir şeyin saçma geldiğini düşünemiyoruz. Doğal olarak romantik komedi sevmeleri de insanda herhangi bir sorgulama yapmıyor. Çünkü aşk onlar için nefes alıp vermek kadar normal ve kolay oluyor. Herkesin her gün aşık olamadığı, hayatı romantize edemediği bu dünyada da en güzel şiirleri, en güzel şarkıları, en güzel filmleri de hep aşık insanlar yapıyor. Çünkü sevmenin insana kattığı bambaşka bir duygu var. Dünyayı bir başka görmek gibi. Güzel seven insanların, ki ben bunlara Ferdi Tayfur hayranları diyorum, şaka. Güzel seven insanların, diğer insanların da güzel sevildiğini görmesi insanın aşka olan inancını artırıyor. Aslında her romantik komedi filminde bize farklı şeyler anlatıldığını düşünsek de sonuç hep aynıdır. Ya sevdiğine kavuşursun ya da o sendeki günlerini arar. Burada Ümit Besen'in şarkısının çalması gerekiyordu galiba. Bendeki günlerini arayacaksın.
O fakir sevgilini arayacaksın. Ümitlenme, o günler geri gelecek. Bendeki günlerini.